Merhaba London YouTube, Slay the Spire'ın bilmem kaçıncı bölümünde sonsuza doğrunun da 10. bölümündeyiz. Artık onu en azından tahmin edebiliyoruz. Şurası artı 2 olduğu için. Ve bakalım 700, 450. Vay. Hadi bakalım. Yani sizi otomatik geçsek olmaz mı? Yani bu bile 25 vuruyor artık. Şunu kullanalım neyse hadi. Aa, ölmedi. Tüh. Soru işaretlerinde şu an birkaç tane aradığımız var. Ama bu o değil. Birisi küçük ateş ruhları. Hadi şunlardan birini atalım bu arada. Gerçi ama bu öncelikle. Birisi ateş ruhları, birisi kitap, birisi de 100. Evet. Yani kalıntı çantayı buraya mı taşıdı? Ha, çantayı yok, satmıştım. Çantayı satmıştım, geri aldım. İyi, güzel. Kalıcı bir şeyler var mı? Yokmuş. Bir tane daha kart satalım. Yerleşiklerden birini satabiliriz. Yani pişmanlık da olabilir ama en iyisi bu aslında. O yüzden bir tane olağanlık atalım. Yani artık mini bosslardan bir şey kazanamadığımız için direkt geçiyorum. Normal bosslar, normal canavarlardan da bir şey elde edemiyorum. Yani neden destemden bir kart çıkar? Hadi çıkaralım neyse. Bu sefer en azından çıkarabiliyorum. Ne dediklerini okumadım. Öz yenileme gerek yok ya. Artık gerçekten şu anda kalıcı kartlar dışında hiçbir karta ihtiyacım yok. Kalıcı kartlardan biri mesela bu. Şurada gördüğünüz gibi kalıcı. Yani etkisi sürekli artıyor bunun.
Gerek yok. Şunu kullanalım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da atalım. Hepsini birilerine atalım, atalım. Bir tane daha şişedeki peri geldi. Şunu da satıp bunu alalım. Bakalım ne varmış. 40 blok. Gerek yok. Sen ne satıyorsun? Yine kalıcı bir şey yok galiba. Evet. Devam. Olabilir. Bunu okumamıştım gerçi. Yapışkana uzun süreli maruz kalmaktan dolayı oluşan batma ve derinde erime hissiyle beraber altınları çıkarmayı başardım dedi. Şimdi dükkan mı soru işareti mi? Soru işareti daha iyi gibi. Gereksizmiş. Neyse hadi bakalım. Artık 3400 can oldu, altın oldu. O yüzden hiç gerek yok. Bunlara da gerek yok. Şunu alalım, bunu alalım. Gerçi oynayamıyoruz daha. Muhtemelen ölürsünüz zaten. Yani bu noktada artık 8 kalpli zırh bile önemli değil. Şimdi bu kalabilir. Yani kalmaya da bilir aslında. Fark etmez sonuçta. Elimde birikiyor onlar. Buna saldıramıyor bile. Yani şu an sadece ben onu dövüyorum mantıken. Şunu kullanalım. Ara bellek etkisi geçti. Şunu da kullanalım. Şunu da vuralım. Şunu da vurabiliriz aslında. Bir daha kullandı. Neyse. Şunu alabiliriz. Bir sonraki tur belki gelir.
Şimdi 250 vuruyor. 250'den daha fazla da vurabilir. Evet, 75. Keşke vurmasaydım. Direkt ölmüş be zaten. X artı 1 kuvvet kaybeder. X artı 1 zayıf. Yani bununkiler hala duruyormuş. Rebellikle başladık. Yani hiç gerek yok. Lütfen beni bırak da devam edeyim ben. Şunu da alalım. Şunları da vuralım. Bunu da vurduk mu öldün zaten. Hadi bakalım. Gerek yok. Bunu yine alalım. Üçüncü oldu böylece. Yani hiçbir etkisi yok ama yani saygısızca davranalım. Bir şey olmaz. Daha eğlenceli olur en azından. 85 altını alabilirsin. Hadi kalıcı bir şeyler ver artık. Yani ben sana direkt 75 altını vereyim git yani. Niye bu kadar şey istiyorsun ki? Ben belki kart çıkarmak istemiyorum yani. Bunu alabiliriz. Gerek yok. Önce şunu alıp sonra şunu alalım. Sonra şunu alıp saldıralım hadi.
Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. 11 oldu. Şunu alıp şunu vurabiliriz. Evet, vuramadık mı? Yine mi vuramadık? Gerçi hiç hiç çıkarmadık, doğru. Yani neden kendini vurdun ki acaba? Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şunu vuralım. Şunu da vuralım. Bunları da alalım hadi. Şurada hangisini kullanabiliriz? Öncelikle bir dakika. 151. Acaba seni alsam muhtemelen öldürürsün. Bir daha. İkinciyi vurdu. Güzel. Öl öl öl. Tüm düşmanları muhtemelen 17 vurmuyordur bu. Daha fazla vuruyordur. Ama acaba kaç vuruyordur? Neyse, gerek yok. Yine dükkan geldi. Ne var ne var ne var? Bir tane lanetten kurtulalım ya. Elimizde çok lanet oldu. Şimdi şunu atabiliriz. Savaşmak zorundaymışız. Aslında gururları atsaydık daha iyi olabilirdi. Şunu bir kullanalım. Yine kullanamadık. Yine izin vermedi. Alalım, alalım, alalım. Alalım, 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 alalım. Muhtemelen ölür zaten. Yine jaxlandık. Bir tane daha lanet çıkaralım elimizden. O da gurur olsun. Keşke aldığımız gurur sayısı da turla birlikte artsaydı. O da iyi olabilirdi. Ne varmış, ne varmış. Hiçbir şey yokmuş. Bir tane daha lanet atalım.
Da burada da bir tane lanet atalım. Bu da. Yani çürüme o kadar etkili değil. Vuracağım kırbacı. Koleksiyoncuymuş adı. Ama artık vuracağım kırbacı abi. Veya abla artık her neyse. Ya da kişi diyelim. Ama kişi de olmayabilir. Şunu alalım. Şimdi şunları bir oynayalım. Elimizde bir biriksin onlar. Sonra şunu atıp bir kart çekelim. Şunu da alalım hadi. Yani gerek yoktu aslında. Hadi şunu atalım geri. Şunu alalım. Şunu da kullanalım. Şunu, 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 şunu. At her şeyi. Bunu da vur. Sonra şunu vuralım. Sonra bir de şunu vuralım. Yani tek vuruşta gittin zaten. Arabellek olur. Arabelleği kabul edebilirim. Arabellek de yani kalıcı sayılır aslında. Çünkü bir tur hasar yemiyoruz direkt. Şöyle cana yüzdeli vuran bir şeyler de olsaydı güzel olurdu aslında. Şunu alabiliriz. Şunu, ardından şunu bir kullanalım. Sonra bir iki tane şundan kullanalım. Evet, bir iki tane şundan diyene kadar ölecekler neredeyse. O zaman bir şunu kullanıp kart çekelim. Umarım kalkan gelir. Kart çekemedik niyeyse. Şunu bir vuralım. Şunu da kullanalım. Şunu da kullanalım. Heh, güzel. Şunu atalım. Gerek yok. Sonra şu bloğu kullanalım ki o sürekli artsın. Sonra da şunları vurup öldürelim. Evet, iki tanesi boşa gitti. Hadi küçük ruhlar. Artık elimde lanetle dolaşmak istemiyorum. Bakalım neymiş. Gerek yok.
Size de gerek yok. Görüşürüz. Delilik geldi. Gerek yok. Lanetten alalım. Elimizde zaten 47 tane kart var yani. Bir tane daha fazla almaya gerek yok. Bunu alalım. Güzel. Savunma geldi. Bu savunmayı direkt kullanalım zaten. Arabelliği de kullanalım. Şunu atalım. Arabellikten gitsin o. Şunu kullanıp şunu da atalım. Ardından bunlar muhtemelen öldürür. Öldüremedi ama bu öldürdü. Lanet var mı üzerimde başka? Tamam, şunu atabiliriz. O yerleşiken. Güzel. Yani artık altına ihtiyacımız yok ama bunun gelmesinden iyidir diyecektim ki o geldi yine. Ya bir de en güzellerini inatla seçiyor yani. Toplam 3 tane kalıcı kartım var. İkisini seçmiş. Yani böyle bir şey gerçekten mümkün mü? Gerek yok. Seni bir oynayalım. Seni de alalım. Seni de, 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 ve seni de oynayalım. Bakalım kaçıncı da ölecek. Eğer ölmezsen daha mutlu olurum tabi. En azından şu kartta seni öldürebilirim. Ne yazık ki. Gerek yok. Bakalım ne çıktı ve 500. kattayız. Bir kartı kopyala. Güzel, böylece şu bıçağımızı kopyalayabileceğiz yine.
Umarım güçlü olanı kopyalamışımdır. Ne varmış? Bir şey yokmuş. Burada ne varmış? Yine bir şey yokmuş. Üzerimde lanet var mı? Bir tane var. O kalabilir. Şunu alalım. Hızlı geçmek için sadece. Şimdi soru işaretine gidebiliriz. Bir kart çıkaralım. Güzel. Olağanlıklardan birini atalım. Yani soru işaretlerine gitmek daha öncelikli ama onda da zaten aynısı çıktı. Gerek yok. Bir tane daha şu oynanamazı atalım. Oynanamaz büyük sorun oluşturuyor çünkü. Özellikle kombolu olunca. Dinlenelim. Gerek yok. Ama ikiye katlıyorduk aslında. Gerek olabilirdi. Neyse. Bir daha gelirse artık. Çünkü dediğim gibi yüzdeli olarak alan şeyleri şu an için kullanmalıyız. Şununla başlayabiliriz. Sonra şu. Bunu kullanalım. Kullanamadık. Şunu alalım. Şunu vuralım. Önce şu, sonra bunlar. Mesela şu an 265'e direkt iki katına çıkarsa gayet iyi olabilir gibi. Şu an 12 oldu. Şöyle. Öncelikle şunu kullanalım bir. Bu arada zaten boss'taymışız. Ben bunları boss olarak hiç düşünmemiştim. Neyse hadi şunları içelim. En azından bir şeyler olsun. Şunu alalım. Ya bu elimizde kalmayabilir aslında. Şimdi 158 var. Savunmaları yok. Şunu bir alalım.
Yani bunu bir sonraki tura saklayabiliriz aslında. Ya da vuralım. Sonra baştan başlatalım. Bu da elimize geldi ama neyse, baştan başlatalım hadi. Şunu vuralım. Şunu vuralım. Şunu alalım. 5'e çıktı böylece. Bir tane küre. 3 tane küre. Şunu kullanıp bunu desteğe atıyormuş zaten. Hiç gerek yokmuş ki aslında. Boşu boşuna şuradan bir tanesi gitti. Şunu alalım ama. Hala hasar veremediler. Şunu vurabiliriz. Şunu alalım. Şunu vuralım. Şunu da alalım. 5'e çıksın o. Şunu alalım. Aslında bunu neydi onun adı? Ara bellek için kullanabilirdik. Şimdi şunu kullanalım bir. Ardından belki şunu kullanabiliriz. Şimdi hasar vermeyecekler aslında. Ama şunu da şimdi kullanabiliriz belki. Aa, seçmemize izin vermedi. Neyse. Şunu alalım. Üzerimizdeki ne? Kabus. Sonraki ha. Hain hançeri kartı ekle. Zaten direkt otomatik onu seçmiş. Ne güzel. Şimdi ikisinin de kalkanı yok. O yüzden şunu bir vuralım. Hasar yemeyelim. O yüzden bunlar kalsın. Şunu şöyle vuralım. Sonra şöyle 91. Bir daha. Bir daha. Şunu vuralım. Şunu vuralım. Şunu vuralım. Evet, bunu beklemiyordum. Neyse. Şunu vuralım o zaman. Şuradan blok kazanabiliriz. Bir daha vurdu. Şu an 10 tane var. Bunlardan belki ya da neyse, gerek yok. Şimdi tamamdır. Hasar yemedik. Hala 3 tane hasar yemeyeceğiz.
Şunu bir kullanalım. Şunu kullanalım. Şunu kullanalım. Şunu bir vuralım. O yeniden üste gitsin. Ardından şunu vuralım. 5 oldu. Şunu vuralım. 27 enerji oldu. Şimdi blok basmamızın anlamı gerçi var sanki. Hemen basalım. Ardından şunu kullanıp yeniden enerji alalım. 8 oldu. Ve şunlar 130 130 vuracak. Kaç? 120. Zayıflık etkisi yokmuş. Ne yapabiliriz o zaman? Şunu oynayabiliriz. Aramayla bir elektrik çağıralım. Evet, elektriğimiz yokmuş. Gerçi varmış burada. Şunu alalım. Bir tane de blok alalım. Bunu kullanalım. Ardından şunu kullanalım. Muhtemelen öldüremeyecektir. Bir iki kat çıkmazsa. İyi, daha fazla çıkmadı en azından. Gerçi direkt öldürebilirdik. Boşu boşuna geçtik. Çünkü 130, 150 vuruyorlardı. 120 vuruyorlardı. Toplam 250'de. Şimdi direkt şunları vurup öldürelim. 120'yi mi arttırsak 130 mu? 130'u arttıralım. Koza gerek yok. Evet, üçü de boş. Ve böylece 10. turu da tamamlamış olduk. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Hadi görüşürüz.